Yeni Adıyaman Esnaf ve Kefalet Kredi Kooperatifi Başkanı Mustafa Salman, yeni eğitim öğretim yılının hayırlı olmasını dilerken ayrıca virüsün eğitim ve diğer alanlarda etkisini değerlendirdi. Başkan Salman, Eylül ayı itibariyle okulların açılmasının planlandığını ve şu an 21 Eylül'de açılacağı bilgisinin verildiğini söyledi.
Eylül ayının gelmesiyle okul mevsimlerinin açılması, ayrıca yani dikkat edersen pandemiden dolayı bu koronavirüs çocuklarımızın yani okula gitmemesi tabii büyük bir endişe. Millet olarak, ülke olarak, Türkiye genelinde olsun, dünya genelinde olsun bu Covid-19'dan dolayı bir mücadele içerisindeydi. Şimdi Adıyaman'a baktığımızda ve de Türkiye'ye baktığımızdaki okulların açılması, okul mevsiminin açılmasından dolayı şu anda herhalde 21 Eylül'e ertelendi. Artık bundan sonra yetkililerin hangi kararla alacağını okullarda 1. sınıf, 2. sınıf veyahut da 4. sınıf veyahut da 12. sınıf bu çocukların okula gidip gitmemesi meselesinde bir sıkıntı olacağını tahmin ediyorum. Ama şu anda da bakıyoruz ki Adıyaman'da olsun, Türkiye genelinde olsun bu pandemi sürecinde bir sıkıntı var yani. Gittikçe koronavirüsün yayılmasından dolayı, bağışıklık kazanmasından dolayı vatandaşlarımızın yani bu konuda dikkatli olması lazım. Hijyenik kurallara uyması gerekiyor. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte 21 Eylül'de gerek yani Milli Eğitim Haftası'ndan dolayı okulların açılmasından da hayırlı olmasını diliyorum.
Salman, hayatın eskiye dönebilmesi adına vatandaşları tedbirli olmaya davet ederken özellikle düğün, taziye gibi özel günlere gitmekten kaçınılması gerektiğinin altını çizdi.
Temennimiz bir an önce bu şu anda bu pandemi sürecini, koronavirüsün daha doğrusu iğnenin bulunması, havaların soğulmasından dolayı bir sıkıntı yaratacağını endişesini taşıyoruz. Bu konuda birlik ve beraberlik içerisinde hepimizin bu konuda da dikkatli davranması lazım. Bilakis temizlik, hijyenik kurallara uymamız gerekiyor. Mesafe kurallarına. Şu anda da Adıyaman'da biliyorsunuz ki ister istemez de asker uğurlaması olsun, isterse düğünler olsun, kına olsun veyahut da taziyelerde ne kadar devlet tarafından veyahut da valilik tarafından bu konuda yani yapılmaması gerekiyorsa da yine de kuralları dışına çiğneyen yani vatandaşlarımız var. Bilakis yani ben de bir Adıyamanlı bir sivil toplum bir vatandaş olarak bu gibi konularda dikkatli olmamız lazım. Biraz daha mesafeyi korumamız lazım. Düğünlerimizi biraz erteleyelim. Taziyelere gitmememiz gerekiyor. Bir telefonla elinden bir sosyal mesafeden dolayı bir telefonla yani sosyal medyada da yani insan yani kendilerine yani taziye bildirir. Dolayısıyla bu konuda inşallah da kısa sürede üstesinden gelmeyi düşünüyoruz.